Arkadaşlar, YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün vakalar iyice fazlalaştı. İnşallah kısa bir zamanda vakalarının en azından yavaş yavaş inmesini sağlayacağız inşallah. Bu sayede güçlükle çıkacağız. Maskemizi her zaman takalım. Sizi çok seviyorum. Maskemizi takalım. Sosyal mesafemize dikkat edelim. Tabii ki her zaman olduğu gibi tanımadığım kimseye kapıyı açmayalım. Kimseye güvenmeyelim. Hatta kim o dediğinden cevap vermedikten sonra kesinlikle çocuklar kapınızı açmayın. Biliyorsunuz bütün çocuklar yine hala kıçılanmaya devam ediyorlar. Kıçınlanmaya devam ediyorlar. Müge Anlı'dan seyredilmeye başladı. Hala böyle bir farkımız yok şu anda. Artık ölümler bağışlayın çocuklar işte. Her yer ölümle dolu. Pandemideki insanlar ölüyor, vakalar artıyor, feda edenler var. Lütfen sizden bir ricam var. Bu zor günümüzde beraber birlikte olalım. Allah daha beterinden korusun bizi. Sizi çok seviyorum. Ardı ardına İzmir'lerde, her yerlerde hissedilmeyecek Ege bölgelerinde depremler oluyor. Hiç hissedilmediğimiz depremler oluyor maalesef. Allah 6 olan 6 nokta şiddetindeki depremi bir kez daha göstermesin bize. Sizi çok seviyorum. Bu arada videomuza like atmayı ve abone olmayı asla unutmayalım. Sevgilerimle.